Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Gördüğünüz üzere inşaat çalışmalarımız devam ediyor. Burada bir gurk tavuk kümesimiz vardı. Geçici olarak koymuştuk. Onu buradan kaldırdık ve buraya şimdi bu taşlarla güzelce şöyle bir metre bir yirmi santim civarında bir yüksekliğinde bir kümes yapacağız. Civciv gelişim kümesi ve gurk tavuk kümesi haline getireceğiz bu yeni yapacağımız kümesimizi de. Şimdi herkesin merak ettiği bir soru var. Gurk tavuğumuza ne oldu veyahut da civcivler çıktı mı çıkmadı mı? Bu videonun içerisinde bu soruların cevabını sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Bugün ortaya çıkmaya başladı sonuçlar. Bu videonun içerisinde bu sorulara cevap vereceğiz sizlere. Şimdi arkadaşlar biz o gurk tavuğa nasıl bakılır videomuzu çektikten bir ya da iki gün sonra kümesimizi taşıma ihtiyacı hissettik. Çünkü buraya yeni bir kümes yapmamız gerekiyordu. Bir aciliyet de vardı. Gurk tavuğunun civcivlerini çıkartmasını bekleyecek bir zamanımız yoktu. Biz de bir limon kasasının içerisine altına şş, bir sus ya, bir sus horoz, şş, şş, tamam tamam sessiz ol. Biz de o limon kasasının içerisine altına bir çuval serdik. Altına bir miktar ot saman, üzerine de talaş sererek güzelce yumurtalarını aldık ve balkonumuzun altına muhafazalı, muhafazalı bir yere götürüp koymuştuk. Biz buradaki, bakın şu kümeste o, bu kümesi de kaldırdık oradan buraya idareten koyduk. Şimdi de burada böyle gözünden biraz rahatsız bir iki civcivimiz var. Onları muhafaza etmeye çalışıyoruz. Şimdi gelin isterseniz gurk tavuğumuzun yanına gidelim ve civcivlerimize bakalım. Bakın gurk tavuğumuz tenefüste, biraz böyle hava alması için onu dışarıya çıkartmıştık. Bakın sesini biraz şöyle yakından gösterelim size. Evet. Tavuğumuz böyle. Şimdi bir de civcivlerimizin yanına gidelim. Burası bizim balkonumuzun altı. Ve bakınız arkadaşlar, bizim civcivler de maalesef burada. Burada arkadaşlar bugün sabah geldiğimde kapıyı açmaya geldim. Gurk tavuğun sesi çıkıyor, gurk gurk diye bağırıyor. Acaba dedim yani ne oldu ki? Sonra kapıyı açıp gelip baktığım zaman bu üzerine biz şöyle bir Kasa kapatıyorduk arkadaşlar. Şu şekilde kasa kapatıyorduk ve üzerine de hafiften şöyle biraz karanlık loş olsun diye şöyle bir çuval kapatıyorduk. Yani bu şekilde yaklaşık yirmi veya bugün ya yirminci gün ya da yirmi birinci gün arkadaşlar. Bu şekilde muhafaza ediyorduk. Tam böyle çıkma günü geldi. Ben içeriye sabah girdiğimde şu şekilde kasa düşmüş yere, tavuk da dışarıya çıkmış, buralarda gezeliyordu. Gurk gurk diye de bağırıyordu. Önce tavuğun sesini duyduğum zaman sevindim. Acaba civcivler mi çıktı? Çünkü çıkma zamanı geldi diye biliyorum. Ama geldiğimde tavuk buralarda gezeliyordu ve yumurtalara baktığımızda da tamamen soğumuş, buz gibi olmuş. Evet arkadaşlar, önce iki tane sultan yumurtası koymuştuk. Ertesi günde hemen bir tane daha sultanlarımız yumurta yapmışlardı. Onu da koymuştuk. üç tane sultan yumurtası, iki, dört, altı tane de astrolorp yumurtası vardı. Ama tavuğumuz buradan niçin kalktığını bilmiyoruz. Ya acaba etrafa dönüp ağarken bu kasaya çarptı. Kasa devrilince kendisi de korktu, dışarıya çıktı, bir daha içeriye girmedi ve böylece yumurtalar soğudu. Bilmiyorum. Ben de geldim, yumurtaları kontrol ettim. Sabah soğuktu. Tavuğa da dedim sen ne yaptın arkadaş? Tuttum geri buraya, yumurtaların yanına koydum. Fakat böyle bir süre düşündü, düşündü, düşündü. Yumurtalara da baktı, acaba otursam mı oturmasam mı diye. Sonra kalktı, tekrar kasadan dışarıya çıktı. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştık. Yani tam böyle yumurtaların çıkacağı gün, şimdi birazdan olmasa birkaç tanesine bakalım. Bu yumurtaların içeriği gelişmiş mi gelişmemiş mi? Ben kontrol ettiğim zaman arkadaşlar on üçüncü veya on dördüncü günde karanlık bir ortamda bu yumurtaları kontrol etmiştim. E, hepsi döllü gözüküyordu. Işıkla kontrol ettiğimde içerisinde gelişme olduğunu görmüştüm. Ama maalesef böyle çok olumsuz, hiç beklemediğimiz bir sonuçla karşılaştık. Bakın arkadaşlar, şurada diğer gurk tavuğumuz var. Yani Hint tavukları sık sık gurk yatma özelliğinde olan hayvanlar. Diğer bir tavuğumuz da gurk olmuştu. Onu da hemen yanına getirip koymuştuk. Ama bu ilk tavuğumuz maalesef böyle başarısız bir sonuç. Ya bizim bu yumurtaları taşımak mecburiyetinde kalmamızdan kaynaklı. Ama arkadaşlar yani burada yatalı neredeyse on iki on üç gün falan oldu yani. Hani yeni değil, yeni taşı, taşıdık da buraya alışmadı ondan kalktı değil yani. on iki on üç günden beri zaten burada yatıyordu. Son gün nasıl olduysa böyle bir şey oldu. Ya bizim kendimizden kaynaklı ya da artık tavuk bir şekilde bir şeyden rahatsız oldu. Maalesef böyle çok olumsuz, beklemediğimiz bir sonuçla karşı karşıya kaldık. Şimdi bunları dışarıya çıkartalım. Hatta şu yumurtaların birkaç tanesine kırıp bakalım içeriğinden ne var ve videomuzu öylece kapatalım. Şu diğer gurk tavuğumuz rahatsız olmasın düşüncesiyle buradan uzaklaşalım.
Sevgili arkadaşlar, başımıza ilk defa böyle bir şey geldi. Sebebini de açıkçası merak ediyoruz ve araştırıyoruz. Araştırmaya da devam edeceğiz. Muhtemelen sizlerin başına da benzeri tecrübeler gelmiş olabilir. Neyden kaynaklı böyle bir sıkıntı olduğunu bilen varsa veyahut da düşüncesi, fikri olan varsa videomuzun altına yorum bölümüne yazabilir. Bizleri bilgilendirebilir. Biz de gerçekten bilmek istiyoruz. Yani tam böyle yumurta bugün yarın çıkması gerekiyordu normalde hesaba göre. Ama tam böyle çıkmak üzereyken böyle bir sonuçla karşılaşmak bizi gerçekten çok üzdü. Bunun sebebini biz de öğrenmek istiyoruz. Değişik sebepler olabilir. Yumurtalar soğumuş olabilir, işte tavuk bitlenmiş olabilir veya tavuk bir şeyden korkmuş olabilir. Yani burada normalde herhangi bir fare veya benzeri bir hayvan bildiğimiz kadarıyla yok. Acaba hani dışarıdan bir böyle o tarz bir hayvan geldi de ondan çekindi, korktu, ürktü, yumurtalardan kalktı, sonra da tekrar geri gidip yatmayınca ondan mı kaynaklandı bilemiyorum. Bir sebep var ama sebebini bilmek istiyoruz açıkçası. Fikri olan varsa yazsın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Evet. Bakın arkadaşlar, bir soğuk zaten, artık bunun işi bitti. Yani gelişim zayıf kalmış. Ne bakalım.
Ay, hepsi döllüymüş.
Evet.
Tüh, niye öyle oldu acaba?
Maalesef hep gitti. Bu tavuk niye kalktı? Yağmur da yağıyor bir taraftan ama.
Canlı olan var mı acaba içinde?
Yok zannetmem artık.
Hmm, baksana hepsi döllü. Tüh. Hı, beyaza bakalım.
Beyaza bakalım.
Sultan. O da döllü mü?
Hmm.
Ay. Ay.
Bakın arkadaşlar.
Ne oldu ki?
Yani civcivin kanatları bile net bir şekilde kanat tüylerinin.
Tamam ya, daha fazla açma bence.
Evet, hepsi maalesef böyle. Zaten hepsi döllüydü arkadaşlar baktığımda. Maalesef bu tavuğa ne olduysa niye kalktığını bilemedik. Sanırım yerinden rahatsız oldu veya onu rahatsız eden başka ciddi bir şey vardı. Böyle bir olumsuz sonuçla karşılaştık. Çok üzgünüz. Birçok arkadaşımız kanalda soruyordu. Bu video çekildikten sonra belki beş altı gün sonra ancak yayınlanabilir. O zamana kadar da soracaksınız biliyorum. Herkes merak ediyor. Biz de merak içerisindeydik. Maalesef böyle olumsuz bir sonuçla karşılaştık. İnşallah diğer Gurk tavuğumuz civcivlerini çıkartır da onların civcivlerini sizlere gösterme imkanımız olur. Evet, bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir Renkler ve Zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir civciv ve kuluçka videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.